Bu çalışmamızda sizlere sandal hareketini göstereceğim. Çok basit bir hareket. Yüzüstü uzanıyoruz. Eller yanda. Nefes alarak ayaklarımızı ve gövdemizi yükseltiyoruz. Karın kaslarımızın üzerinde bekliyoruz, bırakıyoruz. Nefes al, bekle, bırak. Nefes al, bekle, bırak. Nefes al, bekle, bırak. Biraz omuzlarım, biraz da ayaklarım yukarı çıkıyor gördüğünüz gibi. Nefes al, bekle, bırak. Bu hareketle hem diyafram kasımızı hem karın kaslarımızı güçlendirebiliriz. Aşırı tekrardan kaçınalım. 5 tekrar her seferinde yeterlidir.